Sene 1997, daha o zamanlar siz portakal ağacında vitamin formatında bile değildiniz sevgili arkadaşlar. Üniversite birinci sınıftaydık. İkinci ya da 2,5 ay falan olmuştu. Diğer iki ev arkadaşımla birlikte üniversiteye gitmek için minibüse binmek için evden çıktık. Minibüsü kaçırdık. Bir 15 dakika sonra geldi. Derse de 15 dakika geç kalmış olduk. Yeni Türk Edebiyatı dersiydi. Kapıyı çaldık. İçeriye girdik. Ama girmez olaydık. Hoca işte kapıyı çalmadan niye girdiniz dedi. Ben dedim hocam kapıyı çalmıştık. İşte ondan sonra hoca farklı şeyler söylemeye başladı. Biraz sinirlendi. Biz de tabii ergenliğin verdiği o çılgınlıkla hocayla biraz atıştık. Yani tabii saygısızlık yapmadık ama biraz münakaşa oldu. Yani deyim yerindeyse biraz atarlandık. Tabii atarlanan sen misin? Ben ve diğer iki ev arkadaşım 4 yıl boyunca hocanın dersinden geçemedik sevgili arkadaşlar. Ta ki 4. sınıfta o dersi verdik. Yani benden size tavsiye, inşallah içinizde üniversiteye gidenler olacak, üniversite kazananlar olacak. Üniversitede asla hocalara atar gider yapmayın. Çünkü her şey orada, bütün ipler hocanın elinde. Sen kaybedersin. Yani şu an nasıldır bilmiyorum ama o dönemde gerçekten yani hoca hatta bize açık açık şunu demişti. Yani kalem sizin elinizdeyse silgi benim elimde demişti. Yani sen ne yaparsan yap geçemezsin. Onun için üniversitede hocalarla iyi geçinmek gerekiyor. Bu da benim bir deneyimimdi. Sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.